Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni sponsorumdan bahsetmek istiyorum. Kota's Vault arkadaşlar. Arkadaşlar kendisi gerçekten şu an Türkiye'de kapalı kutu olarak Beyblade X, Beyblade Metal ve daha birçok Beyblade alabileceğiniz gerçekten en güvenilir kişi olabilir. Sizler için ufak bir hediyesi var arkadaşlar. Şöyle hemen makasla açalım. Sizler için arkadaşlar, arkadaşımız sizler için bir çekiliş ödülü yolladı arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz Lion Claw. Çok güzel bir Beyblade, Hasbro marka. Eğer Beyblade X koleksiyonuna başlamak istiyorsanız çekilişin şartlarını hemen şimdi açıklıyorum sizler için. Çekilişimize katılmak için arkadaşlar öncelikle videoyu beğenip bir adet yorum bırakmanız gerekiyor. Daha sonra Kota's Vault'un hesabını şuradan aşağı bırakacağım linkten Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sponsorumuza destek amaçlı beğeni ve yorum yaparsanız eğer gönderilerine çok daha mutlu olurum. Daha sonra da arkadaşlar bu videomuza çekilişe katıldım şeklinde bir yorum yapın. Daha sonra bana YouTube isminizi Instagram'a DM olarak yollayın. Instagram linkimi de ben aşağı bırakacağım. YouTube hesabınızın ismini görmem gerekiyor oradan. Bana DM kısımlarından atarsanız oradan sizi çekilişe dahil edeceğim. Bir hafta süresi var çekilişimizin. Bu şekilde arkadaşımızı desteklemeyi unutmayın. Gerçekten Beyblade adına, Beyblade Türkiye adına gerçekten güzel işler yapacak bir arkadaşımız. Şimdiden yerinizi alın derim. Şu şekilde eskiden bir ürün almıştım ondan. Oradan kalma bir kartı var. Hemen biz arkadaşlar sırada sponsorumuzdan gelen diğer kargoyu açalım. Bu kargoda arkadaşlar güzel hediyeler var gerçekten. Hemen onları da inceleyelim. Bir tanesi benim çok uzun yıllardır merak ettiğim bir üründü. Hemen şöyle hızlıca açalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar Beyblade'in 20. yıl dönümü seti. Gerçekten harika bir set. Şöyle hemen göstereyim. Bu arada bu güzel set için arkadaşlar tekrardan sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Şöyle her zaman hayal ettiğim gibi arkadaşlar şu setin kapağını açmak istiyorum. Bakuten seriye ait Beyblade'leri arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Burst Remake olarak yapmışlar. Gerçekten hepsi birbirinden harika. Duranzaları görüyorsunuz. Arkada da bir iki tane daha Beyblade X'imiz var. Bu da arkadaşlar Beyblade'in çizeri tarafından çizilmiş bir kapak fotoğrafı. Gerçekten bu da çok güzel. Hemen arkadaşlar biz Beyblade'lerimizi bir çıkaralım. Onlardan önce büyük ihtimalle X Beyblade'lerini inceleriz. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen hızlıca çıkaralım. Bu arada arkadaşlar sponsorumuzdan alışveriş yapanlara sponsorumuzun ürünlerin yanında şöyle küçük bir hediyesi oluyor. Hemen bunu da sizler için gösterelim. Gerçekten basımı vesaire her şeyi harika olan stickerlar arkadaşlar. Burada da bir tane daha sponsorumuzun QR kodu çıktı. Bunu da çekilişi kazanan arkadaşımıza yanında yollayacağım ve yanında istediği 6 adet Beyblade X sticker'ını da ona hediye edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi yine sponsorumuzun kendisinin tasarladığı bir sürü Beyblade X sticker'ları var arkadaşlar. Hepsi gerçekten harika. Şöyle ben hızlıca bir incelemek istiyorum. Bu arada Beyaz Kaplan çok güzel. Sasuke var burada arkadaşlar. Venom var. Burada Kakashi var. Wolverine var. Gerçekten hepsi çok güzel.
Bunları çok değişik şeylerde kullanmayı planlıyorum. Bu arada Hulk'u da görmüşsünüzdür. Gerçekten bayağı uğraşılmış. Darth Vader bile koymuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Stone Mont Blanc var. Çok güzel şeyler hazırlamış. Ve Charizard. Bunu gerçekten merak etmiştim. Bunu da görmüş olduk. Hızlıca stickerları koyalım. Kazanan arkadaşımıza bunlardan 6 adet de yollanacak, arkadaşımızla iletişime geçip Kota's Vault'u takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen hızlıca sponsorumuzun yolladığı Beyblade X'ler var. 2 tane. Onları bir hızlıca inceleyelim. Şöyle hemen ilk ürünümüz arkadaşlar. Gerçekten bu arada nadir ve bulunması Türkiye şartlarında imkansız ürünler arkadaşlar. Bizler için sağ olsun yurt dışından getiriyor bunları. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Aero Pegasus çok nadir bir Beyblade. Beyblade X'in en pahalı Beyblade'i diyebilirim. Cobalt Drake'ten sonra. Gerçekten müthiş nadir bir Beyblade. İleride bunun da detaylı inceleme ve kutu açılımı gelecektir. Hemen hızlıca içine koyalım ve diğer paketimizi açalım. Diğer paketimiz de yakın zamanda ben de elime geçmişti bundan. Ama bir tane de yedek olmuş oldu. Şöyle arkadaşlar Clear Cobalt Drake, az önce bahsettiğim Beyblade'in Clear versiyonu yine. Bu da çok nadir bir Beyblade. Bunun da videosunu çektim. Sponsorumuzdan da yedeklemiş olduk. Bu Beyblade'i de şöyle kenarları koyalım. Bu arada iç tasarımı da çok güzel. Şurada bir iki sticker daha kalmış. Wyvern Gale ve Shark Edge arkadaşlar. Bu da onlara ait. Onları da şu şekilde koyalım. Kutusunun içi bile gerçekten çok güzel. Hemen biz hızlıca arkadaşlar şu yıl dönümü setine bir açalım. Ve bu Beyblade'leri kısaca bir kapıştıralım bu videoda. Hemen şöyle hızlıca üst kapağını çıkaralım. Bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Facebot stickerlar olmadan çıkıyor. Facebot stickerlar ise şu şekilde kutunun altında etiketli bir şekilde duruyor. Biz hemen hızlıca Beyblade'lerimizi buradan çıkaralım. Şöyle ben önce Duranza'dan başlamak istiyorum arkadaşlar. Duranza ve Dragon benim çocukluktan en çok sevdiğim Beyblade'lerde. Bunların bu burst versiyonlarını hızlıca bir kapıştıracağız. Biz hemen hepsini çıkarıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini yapıştırdık. Şöyle hemen Dragon'larla başlayalım. Gerçekten çok güzeller. Birazdan hangisi daha güçlüymüş göreceğiz. Şöyle hemen Duranza'lar. Duranza'nın S ve F versiyonları gerçekten çok güzeller. Bu arada bunda arkadaşlar bir ufak mod değişikliği olayı var. Normal Duranza'nın F versiyonunda olduğu gibi ucu mod değiştirebiliyor. Biz hemen şöyle atak modunu seçelim. Birazdan güzel kapışmalar yapacağız. Hemen Duraigalara şöyle bir bakalım. Duraigalar da gerçekten çok güzel görünüyor. Bu arada bir tanesinde Extend Driver varmış. Gerçekten hoş bir driver. Şöyle hemen arkadaşlar Durasiel'ler. Bizde daha önce Durasiel'in şu S versiyonu vardı arkadaşlar. Bir tane daha edinmiş olduk. Durasiel F ve en sonunda da arkadaşlar Volborg. Volborg gerçekten ilk sezonun baş kötüsüydü. Stamina Type bir Beyblade. Volborg'la Dragon F'in efsanevi savaşını hatırlayanlar varsa yorumlarda kendini belli etsin. Biz hemen arkadaşlar şimdi bunları kendi aralarında bir savaştıracağız. Sizce bunların içindeki en güçlüsü hangisi? Benim iki tane tahminim var. Birisi arkadaşlar Duranza'nın F versiyonu. Birisi ise Draiga'nın F versiyonu. Bakalım bu ikisi kazanabilecek mi? Hemen hızlıca sahayı getirip maçlara başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçta S versiyonları bir kapıştıracağız. Draiga'nın S versiyonuyla Durasiel'in S versiyonunu kapıştıracağız. Bakalım hangisi kazanacak?
Evet, ilk maçta Draigam sağ dışı oldu. Hemen ikinci maç. Beklemediğim bir yenilgiydi. Bakalım herhangi bir burst görecek miyiz? Maalesef arkadaşlar benim Draiga burada patladı. Görmüş olduğunuz gibi burst sistemde arkadaşlar burst finish bu şekilde oluyor. Hemen Draiga'yı birleştirelim. Şimdi de arkadaşlar beyaz kaplanlar arası bir mücadele yapalım. S versiyonu az önce yenilmişti. Şimdi bir de F versiyonuna kapıştıralım. Evet, başladılar. F versiyonunda arkadaşlar biraz daha boyu yüksek. Bakalım dengesi vesaire nasıl. Ve yine maalesef Draiga'nın S versiyonu patlamış oldu. Çok umutlu olduğum bir Beyblade'de. Hemen onu şöyle kenara koyuyoruz. Ve ben kendim arkadaşlar Duranza'nın S versiyonunu alıyorum ve atak modunda şu anda. Şu şekilde de modu değişebiliyor. Şöyle stamina modunda. Şu şekilde ise atak modunda. Hemen ilk maçta rakibi Draiga'nın F versiyonu. Evet, biraz düz bir atış yaptık. Gerçekten görünüş olarak çok güzeller. Orijinal Bakutenleri çok andırıyorlar bazıları özellikle. Bu arada çok aksiyonlu bir maç olmadı. Bir de stamina modunu alıyorum. Evet, stamina modunda da başladılar çarpışmaya. Draiga'nın F versiyonunu yenebilirse burada Draiga'yı hemen eleyeceğiz arkadaşlar. Tabii birkaç maç daha yapacağız. Dragon'ları çok merak ediyorum bu arada. Ve burada Duranza maçını kazandı. Burada Duranza'yı da patlatmış olduk. Hemen bir Duranza ile Dragon'u savaştıralım. Hemen arkadaşlar bu iki Beyblade'in animede çok fazla rekabete giren bu iki Beyblade'in savaşını inceleyeceğiz. Bakalım hangisi kazanacak. Hemen ilk maçta başladık. Ben direkt sağ dışı oldum. Hemen ikinci maç. Dragon'da kauçuk uç olduğu için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramparça etti. Gerçekten harika bir Beyblade. Bakalım Duranza'nın F versiyonuna da aynısını yapabilecek mi? Şöyle Duranza'nın F versiyonuyla da bir kapıştıralım. Hemen ilk maç. Beraberlik. Bir maç daha yapalım. Dragon gerçekten güzel vuruyor. Bakalım Duranza patlatabilecek mi? Bu arada arkadaşlar isterseniz bunları sezon 1 Burst Beyblade'leriyle de kapıştırabiliriz ileride. Bu maçta da Duranza maçını kazandı. Hemen Duranza ile Duraciel arasında F versiyonlarının bir savaşını yapalım. Hemen ilk maç. Evet, Duranza bir agresiflik yapıp direkt dışarı çıktı.
Evet, bakalım hangisi kazanacak. Duranza burada maçını aldı. Bir de arkadaşlar F versiyonları arasında bir savaş yapıp ondan sonra da Volborg'la kapıştıracağız. Evet. Dragon yine patlattı arkadaşlar. Dragon gerçekten güçlüymüş. Altı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Victory Valkyrie'ye benziyor gerçekten. Sahaya güzel tutunmasını sağlıyor. Biz hemen arkadaşlar animede olan o meşhur savaşı yapacağız. Bakalım hangisi kazanacak? Volborg mu kazanacak? Dragon mu? Volborg gerçekten çok sakin. Eğer patlamazsa en güçlüsü olabilir. Çünkü altındaki driver gerçekten bayağı güzel bir driver. Evet, Dragon temaslara başladı. Bakalım dengesini bozabilecek mi? Evet, ilk maçta Dragon kaybetti. Hemen ikinci maç. İkinci maçta yine sakince saldırılara başladı. Ve Volborg'u da patlatmayı başardı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu driver kullanıldıkça eriyor ve eridikçe Awaken durumuna geçiyor. Yani dümdüz oldukça daha agresif olan bir driver. Animesinde de arkadaşlar Valkyrie'de başta vardı. Sonra bölümler ilerledikçe iyice agresifleşmeye başlamıştı. Biz de inşallah bunun ucunu eriteceğiz. Hemen biz son bir maç daha yapalım. Beyaz Kaplan'la Mavi Ejderha'yı bir kere daha kapıştıralım arkadaşlar. Ondan sonra da videonun sonuna gelelim. Evet, bakalım bu maçta da takım arkadaşını patlatabilecek mi? Vuruşlar başladı. Gerçekten hepsi çok güzel Beyblade'ler. Ben orada şu parçalananları bir birleştireyim. Bu maçta Draga kazandı. Hemen bir maç daha yapalım. Bu arada bu Volborg'dan umutluydum arkadaşlar. Çok kolay patladı. Bakalım. Saha dışı oldum bu sefer de. Durum 1-1. Artık son maç. Bakalım son maçta herhangi bir burst olacak mı? Ve bu maçta da arkadaşlar Dragon F maçını kazanarak gerçekten bunların içinde en güçlüsü olduğunu belli etti. Evet, bugünlük böyleydi arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir set olmuş. Bu güzel set için de arkadaşlar sponsorumuz Kota's Vault'a teşekkür ediyoruz. Onu sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Çekilişe katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'dan takip edip videoya beğeni ve like atarsanız sevinirim. Çekilişe katıldığınız içeren yorumu da bana Instagram'dan SS şeklinde yollarsanız veya YouTube isminizi yazarsanız ben sizi çekilişe dahil edeceğim. Bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.